Bakınız ne dediler? Turizm battı. Turizm bitti dediler. Ne oldu? Şu an itibariyle beşinci ayın sonu itibariyle turizmdeki artış gelir olarak söylüyorum. Geçen yıla göre yüzde on sekiz buçuk. Tablo bu. Niye? Yere sağlam basıyoruz. Ülkemizde yolsuzluklar bizden önceki dönem gibi değil. Bak yok demiyorum ha. Hala var. Ama bu işi sıfırlamanın mücadelesini veriyoruz. Ve kayıt dışı ekonomiyle mücadelemiz sürüyor. Vergi yolsuzluklarıyla mücadelemiz sürüyor. İşte bir açıklama yaptım. Faiz lobisi dedim, hoplamaya başladılar. Niye hopluyorsunuz? Çünkü faiz dışı gelirlerle benim halkım sömürülüyor. Onun için kredi kartları konusunda bu bilinci iyi yakalamanız lazım. Her önüne gelen bana nasıl olsa bir kredi kartı veriliyor diyerek kredi kartı almasın. Ayağınızı yorganınıza göre uzatın. Ondan sonra icra memuru kapınıza gelince de kusura bakmayın.